Merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar, evet kardeşim yanımda. Bugün arkadaşlar
Brookhaven'da
evet arkadaşlar, gizli yerleri göstereceğiz arkadaşlar size.
İlk önce
Yanımda da arkadaşlarım var. <laughs>
Poster yapıyorlar.
Arkadaşlarımla beraber gideceğiz arkadaşlar. Siz arkadaki salağa bakmayın arkadaşlar. Tövbe tövbe. Arkadaşlar herkese merhaba diyor arkadaşım. O zaman arkadaşlar ilk yerimize geçelim arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim. İlk o zaman geçelim ilk yerimize. Evet arkadaşlar.
İlk önce polis merkezinden başlıyoruz.
Burada
Ama hırsızların kaçtığı bir yer.
aynen arkadaşlar. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çatısında bakın arkadaşlar böyle bir şey var. Allah. <laughs> Düşüyorum arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşım çıkabilir. Hadi, hadi Chelsea. Hadi Chelsea. <laughs> Arkadaşlar burada bir tane var ve
Diğer odada da var.
evet arkadaşlar. Burada da var. Evet. Aynı yerdeler arkadaşlar. Bir taraf. Ha, bak buradan çıkarım arkadaşlar. Ha, böyle arkadaşlar arkadaşlarınızla yani video fikri hapishaneden kaçma oyunu oynadım.
Ondan sonra
Yani kaçıyorum falan yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ondan sonra
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burası bir çamaşırhane ama çok gizli bir çamaşırhane.
Evet arkadaşlar bakın. Burada bir gizli yer var arkadaşlar.
Onun içinde çok ama çok gizli bir yer var. Hemen oraya lambaya böyle basıyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Bakın lambaya basıyoruz. Basamıyoruz. Ha, basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle arkadaşlarınızla çok güzel bir yer geliyor arkadaşlar. Bakın buraya oturup arkadaşlar böyle izleyebilirsiniz. Bakın mesela örnek veriyorum. Bazıları burada soygunculuk yapıyor. Böyle arkadaşlar. İkinci yerimiz de burası arkadaşlar. Üçüncü yerimize geçelim. Evet arkadaşlar burası direkt oradan geldik arkadaşlar. Buradan böyle arkadaşlar. <clears throat> Böyle aslında burası soyguncuların kaçma yeri arkadaşlar. Buradan delikten arkadaşlar. Allah böyle görüp direkt buradan kaçabiliyoruz arkadaşlar.
Ona
Evet arkadaşlar bunu buradan göstermek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benzin var, istasyonu var. Yani benzin yeri var. Arkadaşlar burada bakın. Böyle arkadaşlar dümdüz buradan gidiyoruz. Ve arkadaşlar burada böyle bir yer var arkadaşlar. Bakın direkt böyle bir yer var arkadaşlar. Bakın buradaki delik arkadaşlar. Burası nasıl olduğuna dair hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Böyle koskocaman bir yer arkadaşlar.
Arkadaşlar, sonuncu yerimiz de burasıydı. Evet arkadaşlar, son bir yerimiz daha var arkadaşlar. Son bir yerimiz de arkadaşlar. Buraya lanetli ev diyorlar arkadaşlar. Burası. Burası arkadaşlar, yani hiçbir özelliği yok. Böyle ilginç bir yer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlar, bu kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere, seviyorum.